Evet, değerli konuğumuz alanımıza teşrif ettiler. Üstadım hoş geldiniz.
Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hakikaten bir Adanalı olarak, Yüreğirli olarak bu tabloyla gurur duyuyorum. Çünkü çok kıymetli Hayati İnanç hocamız inci sancı mahsulüdür diyor. İnşallah birazdan onun dudaklarından dökülen incileri hep beraber dinlemek nasip olacak. Kendisini daha önce Berat Kandili gecesinde Yüreğir Kültür Merkezimizde ağırlamıştık. Orada da hakikaten kültür merkezimiz hınca hınç dolmuştu. Çok keyifli bir ortamdı. Arka tarafta program sonrasında sohbet ederken hocam hemen bir söz daha alalım, sizi tekrar misafir edelim dedik. O an programı yaptık ve bugün kendisini tekrar Adana'da Yüreğir'de ağırlamaktan büyük bir kıvanç duyuyoruz. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hayati İnanç hocamızın gönüllerimize dokunan, bizi ruh aleminde daha erdemli bir insan olma yolculuğuna çıkaran sözlerini dinlemek için bir aradayız. Ben bugün bu güzelliği bize yaşattığınız için hepinize tekrar şükranlarımı arz ediyorum.
Hakikaten muhteşem bir manzara. Allah nazardan korusun. Dostum biraz önce yemek sonrası, abi Sultanahmet Meydanı gibi oldu dedi. Ben de biraz yavaş dedim ama <laughs> dediği doğruymuş. <laughs> Hakikaten öyle. Şair der ki, yarı dalgalı olmamalı deniz, ya durmalı ya kudurmalı. Ya sapına kadar girmeli hançer, ya kınında durmalı, ya alkış hiç olmamalı ya da şu çadır şöyle bir sallanmalı. Yaklaştırıyorum biraz daha. <laughs> Evet, tamam. Tamam, yeter. <laughs> Yeter. Gaz vermeyin. <laughs> Evet, başkanımın söylediği gibi mübarek bir gecede Berat Kandili'nde beraberdik ve hemen başkan inisiyatif aldı. Orada meseleyi halletti. Başkan dediğinde öyle olacak işte. Başın varsa aşın var. Meslektaşı olmakla da iftihar ettiğim bir kardeşim, başkan. Başarılarını ta Ankara'da, İstanbul'da duyuyorum. Allah nazardan korusun. Ve ona dua etmek lazım tabii. Yani bu işin başında olanlara dua edeceksin. Onlara acıyacaksın işin doğrusu. Çünkü herkes uyur, o uyuyamaz. Her derdin sorumlusu, her sıkıntının tek hedefi. Normal giden işleri kimse hatırlamaz. <laughs> Arıza veren her iş başkandan sorulur. Allah kolaylıklar versin gerçekten. Ama niyet hayır, akıbet hayır.
O düzeltmiş niyetini, istikametini. Biliyor ki insana yapılan hizmet, onun sahibine yapılan hizmettir. Hakka hizmettir. Bunu bildiği için müsterih. Sevgili dostlar, ben avukatım aslında ama uzun yıllar önce mesleği geride bırakan bir tutkuya kapıldım. Bu tutku edebiyatımızın yıldızlarını merakla izlemeye başladım ki biri burada yatar, Ziya Paşa merhum. 1880'de burada görevdeyken 55 yaşında göçmüş, buraya defnolunmuş. Çok parlak bir isimdir ve onun gibi niceleri var. Gördüm ki çok görkemli, çok parlak, muhteşem, benzersiz bir zenginlik var edebiyatımızda. Ama nedense biraz mesafeliyiz. Az tanıyoruz ve bu bize iyi gelmiyor. Bunu fark ettim. Üzülerek fark ettim. İnsanımızı haberdar etmek için okudukça edindiğim heyecanı herkesle paylaşmaya başladım.
Yüreğir Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Kocaispir'in eşleri hanımefendi Raziye Hanım konuğumuza efendim çiçek takdim ettiler. Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız kültür evlerimizde, Yüreğir Belediyesi kültür evlerinde el emeği, göz nuru hazırlanan bir vazomuzu takdim ettiler üstadımıza. Çok teşekkür ediyorum.